Ana sayfamızda bulunan P C toplama kısmına tıklıyoruz. Çeşitli sitelerde görmeye alışık olduğumuz bir robot bizi karşılıyor gibi görünmesine rağmen özellikleriyle diğerlerinden farklı olduğunu görelim. Ürün seçimlerine ve filtreleme seçeneklerine hızlıca baktıktan hemen sonra yukarıda seçili şekilde gördüğümüz sadece gaming ürünler kısmını pasifleştirelim ve ardından tekrar aktifleştirerek bize ne gibi faydalar sağladığını görelim. Aynı zamanda hızlı gönderi ürünler sekmesini aktifleştirdiğimiz zaman en kısa sürede kargoya verilen ürünlerin listelendiğini de görelim. İşlemci seçiminde kırmızı bir uyarı yazısı seçtiğiniz işlemcide fan bulunmuyor, işlemci fanı almayı unutmayın şeklinde bizi karşılamakta. Robot sayesinde kutu içeriğinde fan bulunmayan işlemcileri rahatlıkla görerek yanlış seçimlere maruz kalmayacaksınız. Bu gibi uyarıları farklı bileşen seçimlerinde de görüyor olacaksınız. Üye girişi yapıldığında aktif olan kayıtlı sistemlerin kısmını inceleyelim. Burada önceden oluşturduğumuz iki sistemi görmekteyiz. Şu an oluşturduğumuz sistemi de kaydedelim. Sistem kaydedildi bildirimini gördük ve incehesap üç olarak adlandırdığımız sistemi burada görmekteyiz. Önceden oluşturduğumuz incehesap adlı kayıtlı sistemi aç dediğimizde kısa bir süre sonra robot da bizi karşılamakta. Diğer kayıtlı sistemlerde de durum benzer şekilde. Hemen altta Link, B B Code, Facebook, Twitter ikonlarını görüyoruz. Link ikonuna tıkladığımız zaman oluşturmuş olduğumuz bu sistemin paylaşılabilecek şekilde kısa bir linkini oluşturabiliyoruz. B B Code ikonuna tıkladığımızda ise çeşitli forum sitelerinde paylaşılmak üzere detaylı metni tek tuşla oluşturabiliyoruz. Facebook ve Twitter ikonları yardımıyla da sosyal medya üzerinde oluşturduğumuz sistemi paylaşabiliyoruz. Sepete ekle kısmına tıkladığımızda burada bulunan tüm ürünler otomatik olarak sepete eklenmiş olacaktır. Sepete geldiğimiz zaman yine çeşitli bilgilendirmeleri görmekteyiz. P C toplama indirimi kısmında robotu kullanarak ne kadar indirim aldığımızı görebiliyoruz. Robotu kullanmadan bileşenleri tek tek alsaydık veya sepetimize tek tek ekleseydik bu indirimden yararlanamayacaktık. Videomuzu sonlandırırken izlediğiniz ve bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz.